Gözüküyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Her like atıp abone olan kişiye çok teşekkür ederim. doksan üç abone, yüz aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Gel bir like atın. Hani o sırada şu canlı yayını ben bir ayarlayayım. Bir dakika arkadaşlar. Şu Brawl Stars canlı yayını ben bir ayarlayayım arkadaşlar çiftini. Gene bir iki dakika beklesin arkadaşlar. Gene bir iki dakika beklesin.
Gene bir iki dakika beklesin arkadaşlar.
Çiti ayarlamaya çalışacağım.
Gene bir iki dakika beklesin. Gene bir iki dakika beklesin arkadaşlar.
Yavaş mutlu
Ayarlamaya çalışacağım.
Hmm, kalite. Neyse. Arkadaşlar chat'e yazabilirsiniz. Bugün Brawl Stars yeni güncelleme. Piper'la Leon'u açma. Allah düştüm arkadaşlar. Canlı yayındaydım bir de düştüm. Bu arkadaşlar düştüm daha demin. İnterneti kapama ne olur. Arkadaşlar Brawl Stars yayınına hoş geldiniz. Her gelen bir like atıp abone olursanız çok mutlu edersiniz. Uzun zamandır yoktum. Dediler bir Regai böldü. Şimdi yazsınlar abiniz geri döndü. Chat like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bakın doksan üç aboneyiz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Lütfen videoma like atın, abone olun, yorum atın, bildirimleri açın. Ve arkadaşlar bu video yayını güzel bir like patlaması bekliyorum. Belki bundan sonra arkadaşlar bir tane ikinci kanalıma ilk videosunu çekip, çekip atacağım. Rego T V diye bir kanal açacağım birazdan. Ve o kanala ilk videomu çekip atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ne? Birazdan açacağım bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Piper'ı açtım arkadaşlar. Bir de Leon açtım. Şimdi Mary Berry'i açacağım arkadaşlar. Ee, otuz sekiz karakterim var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. otuz sekiz tane karakterim var. Bence iyi bir karakter sıralaması. Mary B ile biraz oynayacağım arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya gireceğim tabii de. Tek hesaplaşma. Oyna. Arkadaşlar her gelen bir yayınımızı like atsın, abone olsun, yorum atsın bakalım. Ee, tek hesaplaşmada oynayacağım arkadaşlar. Her gelen bir like atıp abone olsun. Mutlaka yayınımıza. Böyle Piper. My game, Piper my game. Pat. Pat. Hadi bakayım Piper. Normala pat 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 pat. Kaçarsın işte adam o. Pat. Pat. Çok tamam, şunu şunu pat.
Pa. Pat. Pat. Hadi zehirlenmemem lazım. Arkadaşlar şu an zehirlenmemem lazım Piper ile. Şöyle pat. O sen bir yürü git bakayım. Abicim yanımdan pat. Şimdi attın ama bana vurmazsın. Gel buraya. Pat. Pat. Orada vurursa arkadaşlar eğer ölürsem botum. Hmm, pat. Gel bakayım buraya. Hadi oğlum, hadi oğlum, pat. Pat. Yat aşağı. Arkadaşlar like atıp abone olun yayınımıza. Çok güzel oynuyorum şu an Brawl Stars'ı. Nerede bunlar? Bir dakika arkadaşlar, şurada şey açalım. <gasps> İnanılmaz. Sesimi açıyordum. Salağa bak. Sesimi açıyordum. Geldi geldi. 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 Geldi geldi. Lan bana ulaşma bana. Allah diyorum ha. Hmm. Tüh be, ikinci olduk arkadaşlar. Olsun, ikinci olduk arkadaşlar. Bir tane kredi gelmedi orada. Güzel. Güzel arkadaşlar. Bir tane kredi güzel. Şimdi Leon'u açabilirim arkadaşlar şu anda istesem. Leon'un diğer özelliğini açacağım arkadaşlar.
Kendim yüzde yüz T L diye bize.
Bunun özelliğini açacağım arkadaşlar.
Mesela yani boşa
Hmm,
para para parayı bir ara diyordu.
Şimdi arkadaşlar ben bir savaş topuna gireceğim. Gidelim. Her gelen bir like atıp abone olsun arkadaşlar yanımıza. Bomba like'lerinizi bekliyorum. Like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Yakında artık yüz abone olalım. Bugün vlog tarzı video gelecekti ama arkadaşlar kusura bakmayın.
Haberimiz yok. Birden dedi şey dedi pazartesi günü akşam dedi Çanakkale'ye
Vlog tarzı atamam arkadaşlar.
öyle dedim ben pazartesi yani gündüz gidelim dedi. Yani sabahla şey sabahla gidip
Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika.
akşam üstü geldik bizim oğlum
Hmm.
şimdi
Tamam.
yani sabah akşam anca vardı araba
Tamam kanka. Hmm.
teyze ocağı.
Kanka kanka. Hadi topa kanka atarsın. Tüh be. Arkadaşlar inşallah kazanırız aslanım. Güveniyorum size, hadi aslanım.
Ne yapıyor? Ay şu an nasıl ölüyorum ya? Bu arada şimdi arkadaşlar bana abone olan herkese birazdan abone olacağım, haberiniz olsun. Öyle bir yöntem buldum. Nasıl bana abone olan herkese aboneyim arkadaşlar. Hadi bakayım.
Seviyor, beğeniyorum.
Ya. Biraz uzaklaştırdı arkadaşlar. Şöyle ben bir kaçayım. Kaçma arkadaşlar lan. Arkadaşlar oraya doğru gittim. Ha, alırsın sen onu arkadaşlar. Arkadaşlar gol yemememiz lazım şu an. Oyunum da kasıyor. Birazdan bana abone olanlara abone olacağım arkadaşlar. Her yer bir like atıp abone olsun.
Ben ondan yapıyorum da herhalde almadı herhalde.
Şöyle bir
Yani
Şerefsiz nasıl vurdu o bana? Helal sana göreyim size, helal sana. Ateşi gol ölmeyin. Ya botsunuz ya, nasıl oynuyorsunuz bot gibi. Ben geldim buradan böyle oynuyorum arkadaşlar.
Ben kullanayım zaten.
Ortadan mı ya?
Muhammed'in kapı kullanıyorum.
Ben kanka verme. Verme verme kanka verme. Kanka verme. Verme verme. Verme verme. İşte o arkadaşlar, kazandık. Benim sayemde kazandık arkadaşlar, benim olsun. Benim, benim sayemde kazandım. Aferin lan ya. Arkadaşlar çok güzel oynadım bu arada. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu öylesine oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bir hedefim yok. Kupa kasacağız arkadaşlar. Bugün yedi bin yedi sekiz on üç tane kupam var arkadaşlar, güzel. Bunları biraz kısa yayın yapacağım arkadaşlar. Yoldan geldim, yorgunum. Hatta ben şimdi bir tur daha gireyim arkadaşlar, savaş topu olmadı. Savaş topunu bir tur daha gireceğim. Ondan sonra yeni kapatacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir de tek hesaplaşma girerim. Yeni kapatırım. Size de o sırada like atıp abone olup yorum açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de tek hesaplaşma gireceğim arkadaşlar. Bundan sonra haberiniz olsun. Video güzel like'leri bekliyorum. Şerefsiz. Normal olmasın da orada dikkat edin olmuyor, tamam. Nasıl gol yiyor? Allah'ım delireceğim. Arkadaşlar bir dakika.
Bunlar şuna. Aman fare olursa gıcık etmeyin. Beni diye vurun, beni diye vurun hele.
Benim
Hmm, kanka yürü yürü yürü. Ben arkadaşlar şahit oynuyorum biraz, kusura bakmayın. Kanka çoğalttım ben bir de.
Yani genel hayvanlar
Al kanka o topu al. Tamam kanka o topu almadan hemen ben burayı tutayım, hadi aslanlarım. Hadi benim aslanlarım. Hadi aslanlarım. Aaaa. Hadi kanka hadi kanka hadi kanka hadi kanka. Al fırla şunu artık.
Çok güzel.
Fırla şunu oradan goldü ya. Arkadaşlar bence kaybettik.
Yani
Bu arada ben bugün yorgunum arkadaşlar. Yine biraz kısa yapacağım, haberin olsun. Geri dönüşümü. Bu arada arkadaşlar birkaç gün yayın açamayabilirim. Video da atamayabilirim yine, haberiniz olsun. Sadece bugünlük geçebildim arkadaşlar. Oraya gizden geldiğimden dolayı, yoksa telefon bana yasak arkadaşlar. İzleyin gol nasıl atılıyor, izleyin şunu. Oğlum sen git oradan.
bir
Ya şu Bob'dan nefret etmeye başladım ya. Arkadaşlar Bob'dan nefret etmeye başladım ben. Neyse arkadaşlar biz tek hesaplaşma verelim. Çünkü şu an oyun kasıyor.
Ya telefona attım.
Yani. Şöyle şöyle.
İki dakika attım. Keşke atabilir miyim?
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika ben diğerine geçiyorum. Tek hesaplaşmaya geçiyorum arkadaşlar şöyle. Bir turda tek hesaplaşma oynayacağım. Yayını kapatacağım, haberiniz olsun arkadaşlar. Ve ondan sonra da ikinci kanalım Rego T V'ye video atacağım. Rego T V diye bir kanal açacağım. Haberiniz olsun, o kanallarda gidip abone olun. Kendi kanalımı açacağım. Orada bazı YouTuber'ların izlediğim videolarını, istediğiniz video YouTuber'ların videolarını çekip atacağım arkadaşlar, haberiniz olsun.
Allah'ım
Hmm. Oğlum sen benimle mi uğraşıyorsun? Hmm. Ama iki tane mi aldım? İkisini birbirini mi aldı? İkisini birbirini aldı yani. Bak salaklar arkadaşlar. Hesaplaşma arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık diye. Tek hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar.
Ben evdeyim.
Nerede bu düşman?
Hadi görüşürüz. Yok çıkacağım ben.
Arkadaşlar düşmüyorum. Hani şimdi yeni kapatacağım bir dakika.
Arkadaşlar ben düşmanımı alamıyorum, düşman beni bulamıyor. Burada yok. Burada yok. Kazandım arkadaşlar, tamam. on tane ortadan vermem. Neyse arkadaşlar, ben yayını kapatıyorum. Şimdi ikinci kanalıma video çekmeye gideceğim. Eğer açabilirsem haberiniz olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bir açacağım sonra. Bir, bir daha yayın açarsam bir yayın açma yayını yapacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu yayın kısa olacak çünkü yatıp uyuyacağım. Hadi görüşmek üzere. Bye.